Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü dersimizde sizlere Türkiye'nin matematik konumundan, Türkiye'nin özel konumundan ve bu özel konumdan kaynaklanan bir kısım sonuçlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Türkiye'mizin öncelikle konumu nedir? Önce bunu çok iyi anlamak lazım. Türkiye'mizin matematik ve özel konumunu şöyle bir görelim. Önce matematik konumundan başlayalım. Arkadaşlar bunları ezberlememiz gerekiyor. Ezbere bilmemiz gerekiyor. Nedir hocam ezberlememiz gereken? Ülkemizin koordinatları. Ülkemiz Doğu yarımküresinde yer alıyor. Rakamlar yirmi altı derece doğu meridyeni ile kırk beş derece doğu meridyeni. yirmi altı kırk beş, yirmi altı kırk beş, yirmi altı kırk beş. Bunu böyle bir şiir gibi ezberlememiz lazım. Peki ülkemizin enlemleri nasıl? Biz kuzey yarımküredeyiz. Şu görüntüyü şuraya aktarayım. Evet. Ülkemiz otuz altı kuzey, kırk iki kuzey. otuz altı, altı, altı daha kırk iki. otuz altı, altı daha kırk iki. üç, altı, altı daha kırk iki. otuz altı, kırk iki, otuz altı, kırk iki. Bu bizim enlemlerimiz. Biz kuzeydeyiz. yirmi altı kırk beş, yirmi altı kırk beş biz Greenwich'in doğusundayız. yirmi altı kırk beş doğu, otuz altı kırk iki kuzey. Peki ülkemizin en kuzeyindeki nokta neresi? Sinop ilimizin İnceburun noktası. En güney Hatay ilimiz var. Hatay ilimizin Beysun köyü. En doğuda Iğdır var, Dilucu. En batıda ise şurada Çanakkale'ye bağlı Gökçe Ada var. Gökçe Ada'nın Avlaka Burnu bizim en batı noktamızı meydana getirmiş oluyor. Yani Çanakkale, Iğdır, Sinop ve Hatay diye ifade edebiliriz ülkemizin koordinatlarını. Evet, ülkemiz e, bu arkadaşlar. Bunları ezbere bilmemiz gerekiyor. Peki şimdi gelelim ülkemizin mutlak konumuna, yani diğer adıyla e, matematik konumuna. Ülkemizin konumunu tarif ederken birkaç şey vurgulamamız lazım. Bir, ülkemiz ekvatorun kuzeyinde. Biz bir kuzey yarımküre ülkesiyiz. Biz bir kuzey yarımküre. Ekvatoru şuradan bir daha göstereyim sizlere. Ekvatoru sonra iyicene anlatacağım. Ekvator burası. Ekvatorun kuzeyindeyiz. Greenwich'in doğusundayız. Bu da bizim matematik konumuz. E, Greenwich'i hatırlayalım. Greenwich bu İngiltere'den geçen, Londra'dan geçen çizgi. Bu da Greenwich, İngiltere burası. Biz Greenwich'in doğusundayız. Doğu yarımküresi.
Biz aynı zamanda bir orta kuşak ülkesiyiz. Orta kuşak. Orta kuşak neresi hocam? Orta kuşak dönenceler ile, yani bizim kıtam, bizim yarım küremizle ilgili yengeç dönencesiyle kutup dairesi, yani kuzey kutup dairesi arasındayız. Yengeç dönencesiyle kuzey kutup dairesi arasında kal, kalmakta ülkemiz. Buraya biz orta kuşak diyoruz. Ekvatorun kuzeyi, Greenwich'in doğusu ve matematik olarak orta kuşakta yer alan bir ülkeyiz arkadaşlar. Bunlar bizim koordinatlarımızı oluşturuyor. Peki şimdi tek tek bu her bir matematik konumumuzun ayrı ayrı sonuçlarını beraber sizlerle beraber göreceğiz. Öncelikle ülkemiz ekvatorun, ekvator çizgisinin kuzeyinde. Önce niye e, kuzeydeyiz? Yani güney, daha doğrusu güneyde yer almayıp da kuzeyde yer almamızın sonuçlarını beraber görelim. Bir, Akdeniz Karadeniz'den sıcaktır. Çünkü Akdeniz bu konumdayken ekvatora yakın. Karadeniz bu konumdayken kutuplara yakın. Eğer ülkemiz bu konumuyla hop, eğer burada olmuş olsaydı bu sefer Karadeniz ekvatora yakın, Akdeniz kutuplara yakın olacaktı. Evet, Akdeniz niye Karadeniz'den sıcak? Çünkü şu an Akdeniz ekvatora daha yakın. Çünkü Türkiye bir kuzey yarımküre ülkesi. Aynı mantıkla daha sıcak, daha çok buharlaşma olan Akdeniz'de tuzluluk daha fazla. Akdeniz, Ege, Marmara en az tuzluluk Karadeniz'de. Sebebi bu, niye bu sırayla oluyor? Kuzeyde, kuzey yarımkürede yer aldığımız için. Güneyden esen rüzgarlar, yani Samyeli, Kıble, Lodos gibi rüzgarlar sıcak ama Poyraz, Yıldız, Karayel gibi rüzgarlar soğuk esiyor. Eğer ülkemiz güney yarımkürede yer almış olsaydı bu sefer kuzeyden gelen rüzgarlar sıcak, güneyden gelen rüzgarlar soğuk olmuş olacaktı. En kısa gölgeler daima Hatay'da yaşanıyor. Çünkü Hatay ekvatora daha yakın, güneş ışınlarını daha büyük açıyla alıyor. Evet, yer çekimi en fazla Hatay'da arkadaşlar. Akdeniz kıyılarında, Hatay'da. Neden? Ekvatora daha yakın, kuzey yarımkürede yer aldığımız için. Ormanın yerleşmenin üst, kalıcı kan alt sınırı Hatay'da daha yüksek. E niye hocam? E kuzey yarımküredeyiz. Hatay ekvatora daha yakın. Dağların bakı yönü arkadaşlar kuzey. Bakın bu önemli bir şey, güney. Bu önemli bir bilgi. Bunu yine defaatle konuşacağız. Bizim ülkemizde bakı yönü güneydir. Yani güneş alan, aydınlık olan, daha sıcak olan yön bizde güneydir. Eğer güney yarımkürede yer almış olsaydık bizim bakı yönümüz kuzey tarafımız olmuş olacaktı.
Öğle vakti gölge yönü her yerde kuzeyi gösterir. Evet, tam öğle vakti yerel saatle on ikide cisimlerin gölgesi bizde tam kuzeyi gösterir. Kuzeyde yer aldığımız için, ekvatorun kuzeyinde yer aldığımız için, hatta biraz daha ileri gidelim. Yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunduğumuz için biz de öğle vakti cisimlerin gölgesi daima tam kuzey noktasını ifade eder. Çizgisel hız en fazla Hatay'dadır. E, dönüş hızı ekvatora en yakın olan nokta Hatay. Güneş ışınlarını en büyük açıyla neresi alır? Akdeniz kıyıları, Hatay. Alacakaranlık süresi en kısa nerede yaşanır? Yani hani anlatmıştık ya, güneşin doğma ve batma süreleri, tam ve grup anları demiştik. Ekvatorda güneş hızlı doğar, hızlı batar. Kutuplara gidildikçe bu yavaşlıyordu. O yüzden en hızlı olduğu yer Akdeniz kıyıları olmuş oluyor. Alacakaranlık süresi burada Akdeniz'de kısa. Atmosferde tutulmadan da bahsetmiştik. Ekvator tutulmanın en az olduğu yer, e bizde ekvatora en yakın bölgemiz yine Akdeniz, yine Hatay. E, Kuzey yarımkürede yer aldığımız için burada görüyoruz. Gece gündüz süre farkı, evet, ekvatorda yılın hiçbir zamanında gece ile gündüz arasında fark yok arkadaşlar. Her zaman gece on iki, gündüz on iki saat. İşte bizim ekvatora en yakın ilimiz Hatay, Akdeniz olduğu için en az gece gündüz süre farkı buralarda yaşanmış oluyor. Buraya kadar anlattıklarımızın sebebi bize sorulursa Türkiye ekvatorun kuzeyinde yer aldığı için, kuzey yarımkürede yer aldığımız için olacak idi. Şimdi başlık değişti. Şu anki anlatacaklarım orta kuşakta yer aldığımız için, yani tropikal kuşakta değiliz, kutup kuşağında değiliz. Biz bir orta kuşak ülkesiyiz. Hatırlayalım, orta kuşak neresi? Yengeç dönencesi ile Kuzey Kutup Dairesi arasında kalan bu bölge kuzey yarımküredeki orta kuşak, ülkemiz burada. Bir, ılıman iklimler görülür. Tropikal kuşakta sıcak, kutup kuşağında soğuk iklimler görülür. Biz orta kuşakta yer aldığımız için iklimlerimiz Akdeniz, Karadeniz iklimleri ılıman iklimler. Güneş ışınları hiçbir zaman doksan derecelik açıyla düşmez. E hocam doksan derecelik açıyla nereye dik düşüyordu? Arkadaşlar sadece tropikal kuşağa dik düşüyor. E, şurayı da çizmiş olalım, göstermiş olalım. Güneydeki e, dönenceyi de çizmiş olalım. Burası Oğlak dönencesi. Yani güneş ışınları sadece sadece bu aradaki bölge dik açıyla düşer. Yengeç ile Oğlak arasındaki bu bölgeye dik düşer. E biz bir tropikal kuşak ülkesi değiliz. Bize hiçbir zaman güneş ışınları doksan derecelik açıyla düşmez arkadaşlar.
E bu yüzden de gölge boyları ülkemizde hiçbir zaman bir düzlemde sıfır olamaz. Ve yine önemli bir madde, dört mevsim belirgin yaşanır. Yani yaz mevsimleri Haziran, Temmuz, Ağustos olunca hava iyicene bir ısınır. Kısa kolları, tişörtlerimizi giyeriz. Evet, kış mevsimi Aralık, Ocak, Şubat geldiği zaman hava ciddi anlamda soğur. Kabanlarımızı, mantolarımızı giymek zorunda kalırız. Yani kışın hava soğur, yazın hava belirgin derecede ısınır. İşte bunun olabilmesi için orta kuşakta yer almamız lazım. Biz de dört mevsim hakkını vere vere yazın havanın ısınması, kışın hava soğuması şekliyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, cephesel yağışlar görülür. Ayrıntısını iklim konusunda bahsedeceğim. Oraya bakabiliriz. Ama burada temelini vereyim sizlere. Dünyada üç tane tip yağış var. Cephesel yağışlar, konveksiyonel yamaç yağışlar ve yamaç yağışları şekliyle. Bunlardan sadece cephesel olan dediğimiz yağış tipi dünyada orta kuşak ülkelerinde görülür. Evet, orta kuşak cephesel yağışların görüldüğü bölgemiz olmuş oluyor. Yani farklı bir açıyla eğer bir ülkede cephesel yağışlar görülüyor dediğin zaman hemen diyeceksin ki burası bir orta kuşak ülkesidir. Batı rüzgarları etkilidir. Evet, batı rüzgarları, üç tane sürekli rüzgarımız var. Ayrıntısını iklimde göstereceğim, anlatacağım sizlere. Alize rüzgarları tropikal kuşakta. Kutup rüzgarları kutup kuşağında ama batı rüzgarları dediğimiz bu sürekli rüzgarlar e, tropikal e, orta kuşakta etkili oluyor. Bizim ülkemizde orta kuşakta yer aldığı için batı rüzgarlarından nasibini alıyor. Akdeniz iklimi etkili oluyor. Arkadaşlar iklim çeşitliliği çok ama Akdeniz iklimi dünyada sadece orta kuşak ülkelerinde görülen bir iklim. Yani hocam bizim ülkemiz Akdeniz iklimi neden görülüyor? Çünkü biz bir orta kuşak ülkesiyiz dememiz lazım. Hatta şöyle birleştirelim bazı bilgileri. Cephesel yağış sadece Akdeniz, e, cephesel yağışlar Akdeniz ikliminde etkili olan yağışlar. Cephesel yağışı ve Akdeniz iklimini beraber gördüğümüz zaman orta kuşakta yer almanın bir sonucu olduğunu anlamamız gerekiyor. Dış kuvvetler arkadaşlar çok var. Yağmurlar var, dış kuvvetlerden dalgalar var, rüzgarlar var. Ama buzullar bizim ülkemizde çok az etkili olmuş. Bazen böyle sorular soruluyor. Deniyor ki bizim ülkemizde niye buzullar çok etkili olmamış? Sebebi çünkü biz ılık olan orta kuşakta yer alıyoruz. O kutuplardaki buzullar bizim ülkemize kadar gelememiş. Biz bir orta kuşak ülkesi olduğumuzdan dolayı.
Evet, şimdi geldik farklı bir yere. Bu da boylamın etkileri arkadaşlar. Boylam biliyorsunuz Kuzey kutbundan Güney kutbuna doğru gelen çizgilerdi, hayali çemberlerdi. Şurada görmüş olduğumuz İngiltere'den geçen Greenwich, yani sıfır derece, yani başlangıç meridini olmuş oluyor. Biz bunun neresindeyiz? Biz bunun doğusundayız. Biz bir doğu yarımküre ülkesiyiz Greenwich'e göre. Evet, aynı boylam üzerinde yerel saatler her zaman aynı oluyor. Bundan daha önce bahsetmiştik. Yerel saat her zaman Iğdır'da ileridir. Neden hocam? Çünkü Iğdır en doğudaki ilimiz. En doğuda Iğdır olduğu için yerel saat en ileri Iğdır'da. Güneş Iğdır'da daha erken doğar. Diğer illerimize göre daha erken batar. En doğusu ile en batısı arasında, yani yirmi altı ile kırk beş çıkardığımız zaman on dokuz derecelik boylam farkı yapıyor. Bunu da dört dakika ile çarptığımız zaman yetmiş altı dakika. Yani ülkemizin en batısıyla en doğusu arasındaki saat farkı bir saat on altı dakika olmuş oluyor. Bizim ülkemizden iki tane saat dilimi geçiyor. İkinci ve üçüncü. İki nolu ve üç nolu saat dilimi. İki nolu İzmit'ten, üç nolu Iğdır'dan geçer. Eskiden kışın İzmit'i otuzu, yazın kırk beşi kullanıyorduk. Fakat iki bin on altı yılındaki değişiklikten sonra sadece kırk beşi Iğdır'ı ülkemizde kullanıyoruz. Ülkemizde tek ortak saat kullanılır. Bunun da sebebi şu: doğu batı yönünde çok geniş bir ülke değiliz. Ülkemizden çok fazla boylam geçmediği için bir tane ortak saat bizim ülkemizde yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, ülkemiz aynı boylam üzerindeki noktalardan güneyde olanın Greenwich'e uzaklığı daha fazladır. Bazen böyle sorularda karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi iki tane ilimizi düşünün. Farazi söylüyorum şu an ya da şuradan da gösterelim. Biri e, şurada olmuş olsun. Şöyle yapalım. Şuradan çizeyim. Bir ilimiz şurada olsun. Bir ilimiz burada olsun. Şimdi baktığımız zaman Greenwich, şurasında Greenwich kabul edelim. Greenwich'e uzaklığı soruluyor. Diyorsunuz ki e, hocam aynı olması lazım. Uzaklıklar aynı boylamdaysa aynı olması lazım ama biz neyi göremiyoruz? Şunu göremiyoruz. Arkadaşlar, meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralıyor. Eğer aynı boylam üzerinde iseler şu noktaya olan uzaklığı ekvatorda daha fazla olmuş olacak, kutuplarda daha az olmuş olacak. Lütfen bu daralmayı unutmayın. Meridyenler kutuplara doğru daraldıklarından dolayı ekvatora yakın olan, yani şurası daha geniş olmuş olacak Akdeniz kıyısı, ama Karadeniz kıyısı daha dar olmuş olacak. Meridyenler kutuplara doğru daraldığı için, yani böyle gözüküyor Ama gerçeği böyle. Şu daralmayı asla unutmayın. Aynı boylam üzerindeki noktaların Greenwich'e uzaklıkta aynı değil. Ekvatora yakın olan Akdeniz'de mesafe daha fazla. Kutuplara yakın olan Karadeniz'de mesafenin daha az olduğunu da özellikle unutmayalım arkadaşlar. Şimdi geldik ülkemizin matematik konumundan sonra ülkemizin göreceli konumu, yani özel konumu, yani denizlere göre, dağlara göre, yer şekillerine göre, madenlere göre olan e, konumlandırmaya bizler özel ya da göreceli konum diyoruz. Şimdi göreceli konumumuzdan birincisi ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Bu ülkemizin bir özel konumu. Tamam hocam. Peki bu özel konum ne gibi sonuçları doğuruyor? Bir, kıyılarımızda deniz olduğu için otomatikman balıkçılık yapabiliyoruz, denizcilik yapabiliyoruz. Yani limanlarımız var. Buralarda gemi üretimi, gemi tamiri, denizcilik işletmeleri, deniz ticareti yapabiliyoruz. Balıkçılık yapıyoruz. Özellikle Karadeniz ülkemizde balıkçılığın en fazla yapıldığı yer. Kıyı turizmi gelişmiş. Özellikle Ege ve Akdeniz bu konuda son derece önemli. Özellikle Ege çok daha önde ve kıyı bölgelerinin iklimi denizellikten dolayı insan yaşamı için daha uygun, daha ılık bir konfor sağlıyor. Ülkemiz çevresinin denizlere kaplı olmasından dolayı. Ülkemizin yer şekli de ülkemizin özel konumu arkadaşlar. Dağlık olması, yüksek olması, engebeli olması, bunların nelere etkisi var? Bir, ekili dikili alan az. Çünkü ülkemiz dağlık bir ülke, tarım arazilerimiz, düz olan ovalarımız aslında az arkadaşlar. Ülkemizin gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasındaki, aynı zamanda gerçek uzaklık ile kuş uçum uzaklık arasındaki fark fazladır. Yani dümdüz kabul ediyorsun, bu bir iz düşüm alan, dağlarıyla beraber ölçüyorsun, bu gerçek alan. Yani sen kuş uçumu şöyle direkt ben gidebilirsin ama gerçekte böyle gidemezsin. Kıvrılacaksın, yükseleceksin, alçalacaksın. Ülkemiz çok engebeli, çok inişli çıkışlı olduğu için ülkemizin bu alan özellikleri birbirinden, şu özellik, uzaklık özellikleri birbirinden çok farklı olmuş oluyor. Sıcaklık ortalaması yüksek olduğumuz için düşük, derin vadiler olduğu için akarsu buraları parçaladığı için bu aralarda mikroklima, yani dar alanlı özel iklim şartlarının etkili olduğunu görmekteyiz. Özellikle Doğu Karadeniz'de turunçgillerin yetişmesi, Iğdır'da pamuğun yetişebilmesi, bunlar mikroklima, yani dar alanlı özel iklim şartlarının sonuçları arkadaşlar.
Ülkemizde ulaşım zor. Karayolu yapmak zor, demiryolu yapmak zor, ulaşım zor. Özellikle nerelerde? Mesela böyle sorular da karşımıza geliyor. Akdeniz'den İç Anadolu'ya. Evet, şu bölgelerde yol yapmak zor ve maliyetli. Ya da Karadeniz'den iç kesimlere, Doğu Anadolu bölgesinde buralarda yol yapmak hem zor hem de maliyetli olmuş oluyor. Sebebi engebeli olmamızdan kaynaklanıyor. Tarım alanları dar ve parçalı ve eğimin fazla olmasından dolayı şiddetli bir erozyona maruz kalıyoruz. Akarsuların gücü çok fazla. Eğimin fazla olmasıyla ilişkili arkadaşlar. Türkiye yüksek, engebeli, üç tarafı denizlerle çevrili, bütün bu üç özelliği beraber birleştirdiğimiz zaman farklı şeyler de geliyor. Mesela iklim çeşitliliği çok fazla arkadaşlar. Yani Akdeniz iklimi var, step iklimi var, karasal iklim var, Karadeniz iklim var. Bu kadar farklı iklim gözükmesinin sebepleri işte bu üç maddenin aynı anda olması, ama özellikle yer şekillerinin kısa mesafelerde büyük değişiklikler göstermesi bu konuda son derece etkili olmuş oluyor. Tarımsal ürün ve doğal bitki çeşitliliği de iklimle bağlantılı çok fazla. Turizm faaliyetleri, yani Antalya'da denize giriyor bu turistimiz. Hemen çok kısa mesafelerde şu Davras'a bir geliyor Isparta'ya, aman Allah'ım kayak turizmi, yani Beydağlarına geliyor kayak turizmi. Buralarda çok kısa mesafelerde iklim değişiklikleri turizm faaliyetlerinin de çeşitli olmasına sağlamış oluyor arkadaşlar. Üç eski kıta Avrupa, şunu da şuraya alalım. Evet, Avrupa, Asya ve Afrika gibi üç eski kıtanın birbirlerine en çok yaklaştığı yerlerde yerdeyiz. Bu da ülkemizin bir göreceli konumu. İşte bu yüzden tarih boyunca önemli yollar hep ülkemizden geçmiş. İpek yolu, baharat yolu, kral yolu, yani Doğu ve Batı medeniyetlerine, Doğu ve Batı'daki pazarları ve üretim sahalarını birbirine bağlayan bir ulaşım hattı üzerinde yer alıyoruz. Asya ile Avrupa arasındaki önemli ticaret yolları bu yüzden bizim ülkemizden geçiyor arkadaşlar. Üç eski, üç eski kıtanın birbirine en fazla yakınlaştığı bir bölgede olması, yani diğer adıyla jeopolitik konumumuzda etki etmiş oluyor. Jeopolitik yerimizden kaynaklanan, jeo, jeo yer demek, yerimizden kaynaklanan uluslararası politikamız, uluslararası siyasetimiz. Arkadaşlar bunların hepsi ülkemizin özel konumuna ilişkili. Asya Avrupa arasında bir köprü vazifesi görüyoruz. İki önemli boğazımız var. Çanakkale ve İstanbul Karadeniz'i, Akdeniz'i ve okyanuslara bağlıyor.
Petrol ve doğalgaz yataklarına Hazar'daki petrol ve doğalgaz, Basra Körfezi'ndeki petrol ve doğalgazın dibindeyiz. Ve bizden sonra pazar var, yani Avrupa var. Dolayısıyla buradaki enerji kaynaklarının Avrupa'ya yani pazara ulaşması bizim ülke topraklarımızdan geçiyor. Dolayısıyla bu bizim ülkemizi ciddi anlamda etkilemiş oluyor arkadaşlar. Evet, bugün ne gördük? Bugün Türkiye'nin matematik konumunu, yani diğer adıyla mutlak konumunu ve göreceli özel konumunu ve bunun ülkemize olan etkilerini beraberce görmüş olduk. Peki kendinize çok iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.